Yeni bir Brawl Stars videosu çekiyoruz. Gördüğünüz gibi hesaba Colette de çıktı. Ve onun kötü Colette'sini aldık biz de arkadaşlar. Surge, Leon, Mr. P, Max, B, Penny, Rico, Poco, Barley, El Primo, Shelly gibi karakterler çıktı. Bugün sizlerle birlikte Mega açacağız. Arkadaşlar bugün ben bir Crow bekliyorum. Arkadaşlar Colette de galiba savaştan çıkmıştı. O yüzden buradan kalan savaşları ve büyükleri açacağım. Arkadaşlar vermiyor şu an. Ve geliyor Pam. Arkadaşlar Pam verdi. Destansımız. Arkadaşlar büyükten Pam aldık. Ve savaşlara geldik. Arkadaşlar bu arada bu karakterleri çıkarttığım video ayrı bir hesapta. Yani ayrı bir videoda. Arkadaşlar bir dakika karakterlerimize bakalım. Gördüğünüz gibi Max'i de çıkarttık.
Turbo time! Faster than lightning!
Ve onun kostümünü aldık. Şimdi biz savaşlara açmaya devam. Arkadaşlar gelmiyor. Arkadaşlar bu videoda 5 karakter çıkartabilirsek videoyu sonlandıracağım. Evet. Videoyu sonlandıracaktım. Evet, açtık. Ve geliyor. Nani! Arkadaşlar Nani! Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nani çıkarttık. Arkadaşlar savaş kutusundan Nani çıkarttık.
Ve Spike! Arkadaşlar Spike! Spike! Arkadaşlar Spike savaştan çıkıyor. Arkadaşlar savaş kutusu gerçekten karakter veriyor. Colette'yi galiba ben savaştan çıkardım. Ve geliyor. Sprout! Sprout arkadaşlar. Arkadaşlar Sprout. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Spike, Sprout. Arkadaşlar bence savaş kutularına çok dikkatli açın. Çünkü gerçekten ve geliyor Carol. Arkadaşlar karakter karakterdir. Süper enderimiz. Ve geliyor. Ve geliyor arkadaşlar. Crow! Crow arkadaşlar. Efsanevi Crow. Arkadaşlar Crow. Crow savaştan çıktı. Arkadaşlar efsanevilerimizden bir tek Sandy eksik.
Sandstorm!
Arkadaşlar Crow çıktı. Savaş açalım arkadaşlar bence. Arkadaşlar savaş kutusundan Crow çıktı. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz ya? Arkadaşlar daha karakter vermiyor Supercell. Arkadaşlar vermeyecek bence ama yine de açalım. Arkadaşlar Sandy de verse tam olacak. Efsanevilerim tam olacak.
Arkadaşlar karakter vermiyor. Bence son bir tane kala verecek. Vermedi. Arkadaşlar savaş kutularımız da bitti. Etkinleştirdik ama açmayacağız arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Bir dakika arkadaşlar, sorun yaşandı.
Let's do this.
Şimdi megaları açalım arkadaşlar. Arkadaşlar karakter mi karakter? Arkadaşlar geliyor, geliyor. Ve Çeki. Arkadaşlar artık vermiyor. Ve Daryl. Arkadaşlar Daryl geldi. Arkadaşlar karakterlerimiz 22 tane. Bugün gerçekten karakter çıkardık bayağı bir. Gördüğünüz gibi Crow. Arkadaşlar Crow. Birkaç tane daha açalım arkadaşlar. Ve geliyor. Gale arkadaşlar, kromatik Gale. 3'te 3 kromatiklerimizi tamamladık. Arkadaşlar bu hesap gerçekten gerçekten şanslı.
Arkadaşlar inanamıyorum. Ve Bibi. Bibi. Arkadaşlar Bibi verdi. Ve Sandy. Arkadaşlar Sandy. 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 Efsanevi kromatik tümleye tamamladık. Arkadaşlar ne kaldı? Arkadaşlar Frank, Mortis, Tara, Cini. Onlar kaldı. Diğerleri kupa yolu zaten. Evet. Karakter çıkma güç puanı çıkacakmış. Destansı ve gizemli karakter çıkmasına. Ve 6 yaz be. Arkadaşlar Sandy çıkardım. Mortis! Arkadaşlar Mortis! Arkadaşlar gerçekten de çok şanslıyız. Arkadaşlar bir dakika, sorun yaşandı.
Let's go.
Evet, giriyoruz. Kaynaklar yenilenmiş. Arkadaşlar biraz para alalım. Evet. Evet, büyük açıyorum arkadaşlar. <gasps> Frank, Frank, Frank arkadaşlar, büyükten direkt Frank patlattı. Arkadaşlar Frank. Tara. Tara. Tara gizemli. Bir gizemlimiz eksik arkadaşlar. Bakalım neymiş. Arkadaşlar Cini eksik. Cinimiz eksik.
Ve Cini. Cini. Arkadaşlar, Cini. Gizemlilerimiz full arkadaşlar. Arkadaşlar, görüşürüz. Bir dahaki videoda sizi bekleriz.